Başladı. Dur dur dur. Ha, tamam. Şöyle çek bakayım ben. Şöyle ablacığımla şöyle arada gidelim bakayım. Anacığımın yanına gidelim şöyle.
Biraz bir yer çekelim burada.
Ha?
Ellilik.
Dikkat et. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi ablamdan da e, anamın yanına çıkmadım. Ben anamı görmedim. İki günden beri ablamın yanındayım. Nasip olsa şimdi çekmeye gideceğiz hep beraber. Trafik de yok inşallah. Yeni çıktık ablamın evinden de. Aynen.
Efendim teyze?
Anneanne aradım kızım.
Aramadım ta teyze.
Anneanne araman lazım. Yumurtayı pişir anneanne damattan gelecek. <laughs> Kızım. Ekiplerin yarısı arkadan geliyor değil mi kızım?
Evet.
Denize gittiler.
Kavun karpuz bir şey de almadım.
Ya. Sıcak. Bartın da çok sıcak arkadaşlar. Sıcak. Ne ya? İşlemlerinde ya.
Yerden gelen kavun karpuzu alsın diyor.
<laughs> İşte çok bakarsın. <laughs> Seni farklı yolamaz zaten. <laughs> Ay.
Giderim giderim ben.
Ha?
Ben giderim. Bizim çiftlik yolları.
Ha, çiftlik yolları değil mi abla, böyle değil mi?
Aynen çiftliğe gidip seyre böyle.
İşte
Yalnız işte çok kalabalıkta karşıdan size hemen fırlıyorlar ya, ben o zaman korkuyorum.
ha. Kalabalık işte, bura kalabalık yok. Mahalle arası sayılır. İzin bitti mi işte? Ya aç kapı gözü gitti değil mi işte canım? Ne zaman bitti bu izin ya? Ah.
Hemencik bitti teyze.
Ya teyzem ya. Bitti teyzem. Sayılı gün yavrum. İnşallah ölmezsek sana sağ salim gene hep beraber oluruz kızım.
İnşallah.
Teyzem.
Teyze.
Şimdi çatma yola girdik.
Evet girdik.
Anneanne yoluna girdik şimdi gidiyoruz.
Evet.
Ya. Değmenin yanında şurada bir video şey çekseydik sen ne güzel oldu teyzeni.
Evet, çok güzel oldu.
Heh. Bir türlü nasip olmuyor bize o kızım Zeynep. O sonra girdik.
Bir türlü piknik yapamayız bize şuralarda.
Bir türlü piknik yapamayız abla. Ya.
Boşuna İstanbul'dan geldik.
Bu değmenin içimize öyle de güzel dursaydık olmaz mıydı? Değmen şuraya bak kızım. Görünmez ki. Ormanın içinde karanlıkta.
Görünmez karanlıkta.
Ha.
Annem benim gözükmüyor.
<laughs> Karanlıkta yavrum. Bir de ama da meyvelere baksana ya.
Buraya ne namaz takacaklar?
Aslında bir iki tane olması lazım. Bir akşam bir de gidek çıkıldı buraya. Gece.
Evet.
Komşucuğa çıkıyoruz şimdi.
Neye?
Devam.
Geldik arkadaşlar. Sağ salim geldik. Bakayım bizi şimdi eve sokacaklar mı? Ev alacaklar mı bizi biliyor musun? Ha?
Ama ama almazlarsa bak bagaj var, arabanın işi var, yat varız.
Neresi sabahtan beri diyecekler bize. Lütfen. Nerede bu damatlar diyecekler bize şimdi. Bu gel kızlar damatlar nere? Ben dayı odunları bak kesmiş. Alo.
Evet, çok güzel.
Al şu anahtarı vereyim. Artık. Bir dakika götürsün inşallah. Ben gelmişsin götür. Evet kız sen de. Tamam.
Ekmek gösterelim mi? Oh başım tatlı. Bir şey ekmek anlamışım.
Yutmadım hiç. Durmadan Mavi'ye kovam ne olacak Mavi'ye de. O da uşaklarla kara, bu o uşaklar beter. Beter kızım. Aradan çıkarıyorlar beni. Bunu defa dün karıcık orada Brezilyacık kendisi var.
Ha.
Sabah kahvaltısını vallahi oncuvaz toparladı. Bu toparladı kızım.
Hı hı.
Anam çok beter bunlar kızım. Ya haslanmış onun yüzünden bir de haslanmış ya.
Aa, abime dedi bu ya.
Ha çok hasta. Çok hasta hava vermişler. Buraya doktor geldi. Geliyor ya köylere.
Ha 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 ha.
Ona çıktı işte. Basardı baş dönmeyi yazdı. Şey randevu orada doluymuş. Ee, pazar, pazartesi dedi. Ee, moralicim diye bir şey dedi.
İç sefer işte.
Ha, ona sen ona çıkacaksın dedi. Ben sana şimdi serum takamam dedi.
Hı.
Serum taksam yok, pırtata dedi. Kavayı pırtata, kavam dönüyor ya.
Hı.
Pırtat doğru dedi. Sen bir ona çık dedi. Ondan sonra gerekene bakarız dedi. Camiye zaten ben gidemedim. Zor gittim uzun. Abim kolumda.
Allah Allah.
Zor gittim oğlum.
Her senesini bu hastalık yakalayan ya.
Her zaman böyle kızım bana. Bir yakalaya bu. Hiç kafam kaldıramıyorum ya. Hiç kalkma ya. Kalkıyor şimdi yatıyorsun ya. Yatınca kalkınca ey her yerler kıranlık. Dünya.
Hı hı.
Yastık da dünya. Yattığım yerde dünya.
Tansiyonu ölçeceğim sana.
On beş buçukmuş.
Hı.
Tansiyonum on beş buçuk dedi ama yüksek dedi. E, tuzsuz iyi dedi. Bir şey demedi adam.
Benim de şuradan beynim zıplayayım aslında şimdi.
E, sen bir kalp şeysi çekilsin dedi. E, ayaklarıma baktı. Ama zaten çok ağrıyor hocam dedim. Ona bir şey oldu. Tutuldu kaldı dedim. E, şurada şişlik var açık dedi. Bu dedi kalpten şişebilir dedi.
Ne oldu kafayı taktı sence şimdi?
Yani, yok zaten şiştim. Dün öğleden beri öyle.
Şimdi millet çapuldu ya, yapıyor ya, bir şey yapamayan gidemeyen diyorsun yani.
Kafayı tak ya.
Bu şimdi Mavi, işte ablamla Mavi abla da şimdi tabii yoruluyor kadıncağız, iki tane uşağına.
Ben, ben yok ben. E, kızım biz bir şey yapmıyoruz ki şimdi bir işimiz yok.
Ama şey yapıyor.
Pıtıcıkları halledi işte. Sabahtan sabahtan gözü çıkardı. Başka işim var şimdi kızım. Yok be. Aa. Zaten dünya yası gözüm görmüyor kızım. Aa, o hiç göremez. Karı birkaç haftada düşürmüş, içeri onu götürüverdi, bak koyuver. Şimdi de gene böyle çorba koyuverin, çorba pişirmiş. Ha, çorba koyuverin dedi. Hakları öyle dersin dedi. Öyle işte. Ee, sen geldin.
Geldim ama.
İyi ettin şu.
<laughs> Ha, geldim işte.
İyi ettin. Ee, ne zaman gidecek?
Ben mi sabah gideceğim?
Ana. Yorulduğuna değmemiş ki.
Ha, ne yapayım ama. Bu zorladayken duramıyorum ki.
Evet kızım, evet.
Ha, Allah derken hocam.
Evet.
Babamdan çek bak, babamdan izliysen çek işte şöyle. Kaygı sevinizim ya bak. <laughs> Kendisi kalmış öyle. <laughs> Ekipler gelir şimdi işte. <laughs>
Kızım mu?
Yok.
Çünkü şey geldi.
Yok yok, şeker düşmüş arabada gelirken kokular arabada.
Ha öyle mi?
Hı.
Ha.
Yine nereye dedi? Evden öyle çıktık.
Hiç uzanmış yana.
Ya oturayım ya.
Yarıştı yarıştı.
Ya yavrum ya.
Naciz çıkıyor işte. Daha halim yarış. Durmuyor ki bir dakika bir yere aldı.
Ah yaşlandıkça gittik kızım. Gittik. Bak vakit yok tamam. Yaş ilerledi tamam.
Ay ne olacak ama? Bunu vücut yapacak, kemikler yapacak yıllardan beri.
Oraya, burası senin evin, senin.
Neyinde de Bak ben bile kalkmıyorum. Kalkmam. Ben kalkmıyorum.
Burası senin evin.
Ben yemeyeyim. Kalkmam lazım.
Bilmiyorum.
Damla çıkar ya. Damla çıkar.
İki tane kızı var orada.
Yağmur, yağmur Ay elleme.
Ne gerek var? Çok düşünüyorsun bu hayatı ya.
İçeri çek. Bunu çek.
Ha dedim oğlum ya dedim.
Bir daha yap.
Uyuyacaktık bugün, rahat edecektik. Ne güzel benim oğlumun şeyleri.
Bu şey dandik değil. İstanbul'daki dandik kızım.
Bunun içini çekerse ne olur? Rahatlıyor. Ben şimdi çekersin duman çıkıyor ya burada.
Bunu rahat
Bir şey olmaz, sen de rahat.
Sen de rahatlıyorsun.
Yerler, yerler
Çek.
Yerleri asmış. Sen de oğlum.
Sohbet açtık o zaman.
Yok.
Sen özümü yıkadın mı?
Uyarı.
Ya.
Üşüyecek oğlum, bırak bırak. Aşkım ben.
Ha. Kilitli anahtar da var.
Yavrum benim.
İçeri çek.
Ablam da yemekleri hazırladı. Ne hazırladın ablacığım benim? Şuna bak makarna. Koca bir tencere, biber kızartması. Anacımı dikmeli buna değil mi? Kara, heh, koyu biber arkadaşlar.
Herhalde. Senin benim dikmem olmadığına göre onların dikmesi.
Yani sapsarı bakın koyu biberi. Şey demle değil mi abla?
Evet, onu da demledim.
Emir etme de demle de.
Bizim çorbamız var bak.
<laughs> Heh. Bakın arkadaşlar.
Ardı söylüyor.
Mısır çorbamız bizi burada. Mısır çorbamız. Salata yapıyoruz arkadaşlar biz. Şöyle üzüm çıkardım. Salatamız var. Yoğunluktan kalkmadım ben ablaya. Abla adam bakalım ki. Şöyle gazetelerimiz okunuyor arkadaşlar.
Ama buralar da kötü oluyor. Çok kötü oldu. Ama iyiliğine sarıyor.
Gittim oğlum.
Daha bitmedi ama.
Gezerken bir şey yok Zeki. Denizlere girerken hiçbir şey yok. Neden sürüyorsunuz? Teyze merheminden mi sürüyorsun?
Ay kuzum. Kurban olsun sana baba.
Hemen.
Ablam
Yakışıklı oğlum benim. Şöyle poz bakın.
Ama yanıma gelmiş şimdi.
<laughs> Teyzem.
Demek olan oldu benim oğlum ablası değil mi? Oğlum.
Yüzü bulabiliyor musun abla?
Arabalar kaldı.
Şu.
Gel götürme geçin.
Bak anamın bu da buga bak. Çok rahat oluyor. Bu tabakla da almam lazım.
Ne?
Bu tabakla bak, muga bak.
Ne mi?
Aha, hafif oluyor hem. Büyük gözü de mi kaynamadı ka?
Ancak kaynadı.
Allah Allah.
Bu masa falan silsin kızlar, kaşıkları alsınlar.
Abla benimkini de taksana biraz sonra.
Ellerim yandı. Soğuk. Takamam ki.
Niye?
Bakayım. Benim bir şarjı. Hatta şarj olmuyor şu an. Benim bir şey demiyor. Çek git.
Ya bir şey demiyorum bak.
Benim telefon nerede? Anacığımız yani cam açık aramakta öyle olsun.
Ben çorba yiyeceğim.
Sen sevdiğim. Ben Allah'ın İstanbul'a gidiyorum. Tabii Allah'ım. Tamam.
Tamam. Anne bez götür.
Olsun bir şey olmaz.
Yemek bekle.
Acıktınız mı?
Ya açık söyleyeyim size.
Koy biber Zeki. Bak. Ye.
Acı değil ama ya.
Acı değil mi? Anam sen biberleri acı değildin bir tane sen biberleri acı değilmiş ya. Sen biberleri acı değildin.
Değildi.
Çıkan sen biberleri acıydı sen geçen sene ne dedim?
Ha, tatlıydı kızım. Hiç acı değildi.
Asırlar öncesinden anlatıyor benim babası.
Ay.
İşte. Anam kelebeklere bak.
Şu kol döktüm silsene.
Abo. Dolu vallahi cama bak.
Yemek için olsun çekmesene.
Kullanıyorlar buna. Tavuk dövüşü, öyle şeyler var.
Çek ya. Çek.
Ya dede nereye yapıyor gördünüz mü? Bakın siz de aynı olacaksınız böyle. Aa.
Kız vardı kız başka.
Abi. <laughs> Yavrum benim. Çok tatlı hala. Hala çok tatlı bak bunu yiyorlar hep küçükler bak. Nasıl kaçıyor bak dedesinin arkasında.
Ama bak şimdi. Sen enişte demedim önce.
O zaman
Yavşak hep tersinden şey yapıyor. Oğlum her şeyde bana muhalif olma.
Oğlum sana söyleyeyim ben Yusuf var Allah bırak. Her şey var
Açıklayayım şimdi sana.
Ona, ona destek gelmeyince ben nasıl söyleyeyim tek başıma?
İşte arkasında olacak işte.
Hadi oğlum.
Sen ne çekiyorsun bazı seni YouTube'a atacak bak. İki gündür hep ben çekiyorsun hiç iyi çıkmıyor. Hadi oğlum güzel makaslar.
Abdullah birkaç yeri iyice şey yapman lazım.
Şuna bak.
He he.
Bak çirkin durduğum yerleri kesiyorsun.
Oraları en çok özleniyor.
Gel şuraya gel, niye ayakta duruyorsun sen?
Enayi boyun kötü konuşuyor ben de çek.
Ekmek arasına yabancı mısın?
Bak ana bak otur.
Allah Allah.
Oraları güçlersin artık.
Arkadaşım
Omlet mi yaptı?
Damatlar yumurtalar geldi bakın.
Bizim damat mı?
Ya biz ne kadar sorunuz ya, ne damatlığı?
Gel damat hoşra.
Makarna yiyor musunuz? Var makarna.
Gel abi gel.
İyi iyi iyi.
Kaşık Ne yiyeceğim?
iyi. Utanmadan ye oğlum.
Abi gel şuraya gel. Gel şuraya gel.
Gel.
Yumurta yemem.
Gel. Gel.
Ama soğuk çay bu. Nasıl iç? Sana hiçbir şey beğendiremiyoruz ya.
Yok.
Yavaş yavaş kullan düşmesin bunlar.
Yok. En büyüğü buydu bu.
Güneşe yumurta ye. Bak bak damat ne yapıyor bak.
Aynen hep bakkal sıçıyor.
Yumurta sen kocan yesin.
Teyze. Bunun şeysi gene düşmüş.
Buna çok oldu. Metan gelmek istemedim Gülsen.
Uyuyormuş abla. Satı düşündüm de hala dedi sonradan dedi uyumasaydı dedi.
Kaynaymış mı?
Kaynamasa yollardım seni hala dedi uyumasaydı. Demek kaynaya çıkar adam. Ben dedim kalkayım oğlum kucağımıza gider dedim.
Yavaş.
Oh.
Şeker.
Mutfaktan götüreceksin. Al. Sana biri de yumurta, biri de çay.
Şu araba kimi Allah bizim
Hadi anacığım öptüm seni hadi.
Şu araba kimin ya? Siz bir ara önem geldi.
Hayır.
Yok bizim arabadan kahveleri
Sonra iki araba geldi ya.
Bir arabaya.
Abla sen çok kötü olmuşsun.
Benim ilacım bitti, ilacı. İyiydim ben de.
Limon sür abla. Limonu ufala olardan.
Limon makulse pazarına.
Şey, ha? Eyvah eyvah limon faydası ne diyorlar. Ah, anacığım.
Sen kızlarına git.
Ya.
Ona gidecek. Muhammed'den gidecek.
Ha.
Bunu gösteriyor.
Ha?
Bak Muhammed'e göster.
Bu araba diyor, bu arabaya.
Bilecek mi bak arabayı?
Git yat ana, git yat hadi uzan hadi git. Git.
Hadi bakalım. Beş buçukta telefon açıyorum. Gelirsen gelsin. Gelmezsen yolcu yapmaz.
Uyanırız uyanırız bakarız ararız birbirimizi.
Hadi abi kendine gel.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi. Hakkınızı helal edin.
Hadi yolu.
Hadi.
Tamam kızım ne demek helal olsun ya.
Kendinize iyi bakın buralarda.
Yolunuz açık olsun. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Hadi Kazım güle güle kana hadi bakayım.
Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi yavrum yolunuz açık olsun kızım.
Ay.
Hadi Gülsen görüşürüz. Hadi bakayım.
Hadi inşallah hadi. Hadi görüşürüz abi. Sen misafirliğimi beni her zaman görüyorsun.
<laughs> Tabii sen bakarsın bir ay sonra gene görürsün. Yapacak bir şey yok. <laughs> Neydi?
Sen buna iyi bakalım.
Hı hı biz buradayız oğlum. Hadi hadi. Görüşürüz kızım hadi bakalım. Yolunuz açık olsun hadi bakalım.
Kendinize dikkat edin abi. Bunu hep gitmişler ya.
Sende yedek anahtar var mı?
Bunu
Yok.
Ha?
Yedek anahtar var mı sende?
hep gitmişler.
Ne?
Evin yedek anahtarı var mı?
Yok.
Çektirmedin mi?
Yok çekmedim.
Çektim ya.
Adam eşemen evet alamayacak ki bu anahtar düşünce.
Neyse onu veririz gene.
Adam gidecek ki.
Ablama veririz. Ben geleceğim gene ya.
Çekeceğim.
Ben iki üç hafta sonra geleceğim gene.
Nereye gideceksin?
Geldim işte.
Hadi görüşürüz. Yavaş yavaş gideyim bakalım akıl ol.
Heh, hadi görüşürüz.
Ne yapayım ki? Buna şimdi ille gidelim diyor la.
Ee, yapacak bir şey yok. O zaman sekizinci onlar ol gel de fındıklarda evde yardım edersin gene bize. Hadi bakayım Zeki. Fındıklarda yardım edersin çok diyor. Vay bunlar da başa bela.
Belki bir gün gelebilsek hep beraber toplarız.
İyi hadi bakalım görüşürüz yavrum.
Ha,
Bakarız duruma göre.
Hadi bakalım ne var hadi.
madılar.
Ha, bir ayarlarız abla. Sen dikkat et. Sen bak git.
Zeki de öyle dersen İzmir'de fındıkları ayarladı. Ben de öyle iş yapacağım.
Tamam bakarız abla.
Bunlar gitti öldüreceğim ben.
Hadi bakayım. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi dikkat et abi sen de şu halinize bak. Allah.
Bir şeyler topladım ben.
Ne topladım lan? Bir şey alamadım. Geç geldik zaten. Her az öteberen mi? Ablam böyle diyor. Her az öteberi diyor.
Ee,
Her az öteberi diyor.
ha, Allah değil mi?
Ay ablam diyor. Her az öteberi diyor. Dedim ki, ne yapacağım? Geç geldik zaten. Biz de geç geldik ya. Sizi bekliyorduk. Siz çabuk gelmediniz ki.